Tamam, açıyorlar açıyorlar.
Çok kişi binmişler.
Hiçbiri kurala aldırmadı, hepsi birden asansörde kaldı.
Nerede kaldı? Hafifleşiyor o zaman.
Nerede kalmış?
Kapı açılınca paniğin yerini şen kahkahalar aldı.
Yüksel abi fazlaydı.
Bursa'da yakınlarının düğününe giden 10 sabırsız erkek aynı anda aynı asansöre binmişti.
Ben kriz geçirdim ha. Allah'tan binmemişim ha. Dur bakayım, uğraşıyorum bakayım. Sakin sakin. Sakin olun. Besmele çekin ha.
Hızla aşağı çakılan asansörün kapısı dakikalarca devam eden uğraşın ardından açıldı.
Ama bak dur dur.
Bir dakika, bir dakika.
Çok kişi binince böyle oluyor. Ben dedim.
Ne oluyor lan? Siz ne yapıyorsunuz orada lan?
Hepsi de hatalarının farkındaydı. Asansörzedeler biz yandık siz yanmayın diye herkesi uyardı.